Ladies and gentlemen, herkese Texas Dallas'tan selamlar. Costco'ya geldik. Costco'da güzel fiyatlar gördük. Dur size de bir atayım şunu dedim. Şimdi güzel fiyatlar dediğimiz nedir? Mesela şu var. Aha. Şimdi 1400 dolar, 1500, 1500'ü geçer bu KDV'siyle. Güzel iki kapılı, tamam mı? Yani şurasında da su almalı, işte buz vermeli falan filan. 1500 dolar genelde fiyatlar bu şekilde. Pek ucuz sayılmaz. Fırına 575 diyor. Elektrikli olduğu için ucuz bu. Kurutmaya 775 diyor. Buna da 675 diyor. Yüzler dolar koyun işte, vergi dahil değil bu fiyatlara. Yani 275 dolar hani böyle millet garajına falan filanını alıyor böyle. Gayet güzel bir ufak şey. 600 dolara olabildiğince küçük bir buzdolabı. Yani Amerikan standartlarına göre biliyorsunuz burada marketler çok uzak olduğu için markete gitme olayı biraz sıkıntılı. Bilinmedik bir markanın bizim Profilo'nun alt seviyeleri gibi Maytag diyor. 450 dolar diyor. Yani yıkama var diyor. 55 inç TCL'nin 300 dolarlık bir televizyonu var. Şimdi bir televizyon daha alacağız. Bizim televizyon bakalım ne olacak. Buradan aldık ama bir seneyi geçmiş. Yani altından yağ akmaya başladı şeyden. Yani içinden bir yağ geldi ve ekranda çizgiler oluştu. Yani bir gittik geldik bir baktık yani akşamdan sabaha böyle bir şey olmuş. İlginç. Yani uygun bir televizyon alacağım. Hiç, yani dünya o tarafta var 800, 1000, 2000. Yani o paralar verilmez. 100 inçler var. Yani hiç gerek yok o paralara. Bakalım burada ne varmış? Bakalım burada ne var? Arkadaşlar bakın, Wireless Boost Combo diyor. Aha işte budur. Wi-Fi, yazıcı, kamera. Bak şunu demin dikkatimi çekti. Bunu göstereyim dedim. Videoyu da o yüzden açtım aslında. 10 dolara 800 yaprak kağıt. Yani ofiste şeyde kullanmak üzere gayet uygun. Şöyle de 37 dolarlık 5000 yapraklık olanı var. 20 libreymiş. Toplamı 10 kilodan biraz az tutar yani. Yani bakın arkadaşlar, sizce nasıl? Şimdi okul sezonu burada açılıyor. O yüzden okulla ilgili bir sürü şey var. Ne düşünüyorsunuz? Yani fiyatlar açısından bir öğrencinin bir kağıdı, bir bilmem nesi. Yani buraya göre tabii 10 dolar biraz daha erişilebilir bir rakam olduğunu söyleyebilirim. İkili satıyoruz diyor. Select for Go. Bluetooth ikili speakers. Kaç para dediğini ben niye görmüyorum? Şu. Ha, 39, 40 dolar, 45 dolar bunlar. İşte 100 dolar. Ha, bunu alacağıma ben JBL'in ya da Sony'ninkini alırım. Aa, bunlar da çok güzel yani baksana. Şahane fiyatlar var. Başka neler var? PlayStation'lar falan filan, bakalım neler. Windows stand açmış. Klasik Costco'ya zeytinyağlarını buraya koymuş. Başka? Yani spesifik yeni bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.